Önce şunu çok açık net söylemek istiyorum. Gerek hükümetin, gerek devletin, gerek T F F'nin almış olduğu şu kararı sonuna kadar destekliyoruz. Türkiye'de futbolun kirli olduğu, Türkiye'de futbolun hem bahis, hem yasal bahis, hem illegal olan, hem de futbolun içerisindeki aktörlerin yapmış olduğu eylemlerden dolayı zaten güvenilirliği çok az olan, toplumun artık uzaklaştığı, insanların destek vermekten kaçtığı, bir kara delik olarak gördüğü, bataklık olarak gördüğü futbol kulüplerindeki yaklaşım bununla beraber tavan yap. Herhalde bundan sonra artık kulüplere yardımcı olmanın suç olduğu noktasına kadar gelinecek. Bir defa bunu söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
T F F tarafından bize gelen verileri, maçlarla ilgili kayıtları tek tek inceledik. Kulüpte üç avukatla gece on iki birlere kadar çalıştık. Sabah sekize tekrar başladık. Futbolcularla görüştük, başka takımlarla görüştük. Bu mevzuatları, talimatları, kanunları çalıştık. Bir defa şunu çok açık net yine kameraya bakarak söyleme ihtiyacı duyuyorum. Futbolcuların, kulüp başkanlarının, yöneticilerin, kulüp çalışanlarının, T F F'nin personelinin, hakemlerin, ilgili kurulların bahis yasal dahi olsa bahis oynaması Türkiye Futbol Federasyonu'nun elli yedinci maddesi, talimatın elli yedinci maddesine göre suçtur.
Birer ikişer oyun oynamışlar. Bir hesap hareket olmuş, rakam da önemli değil.
Bakın,
O torbaya bence atıldı herkes. bin yirmi dört futbolcunun zaten e, yani üç günde beş günde ben incelenmesini de yani çok olası da görmüyorum. Tabii şimdi e, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na da haksızlık etmeyelim. Onlar da yoğun bir çalışma yapıyorlardır mutlaka ama dediğiniz gibi çok sağlıklı e, kararlar çıktığını ben de inanmıyorum. İ-, İnşallah bu eğer çıkmadı ise e, bu yoldan dönülür.
bakın biz bu bahisin üzerine gidilmesi noktasında en az Sayın Hacı Osmanoğlu kadar istekliyiz ve bunun yan, bunun içinde yapılması gereken her şeyi yapmaya hazırız. Ama bunu yaparken de adil olmak zorundasınız. Yani insan haklarına bağlı, anayasanın vermiş olduğu eşitlik ilkesine bağlı kalmak zorundasınız. Bakın ben istatistik verileri kontrol ettim. Yani gelen futbolcuların hangi dönemlerde ne kadar maç oynadığını. Pandeminin olduğu dönemde bir futbolcu toplam bahisin yüzde kırk sekizini oynamış, kırk yedisini oynamış. O dönemde futbola ara verildi. Bakın asla talimatın elli yedinci maddesini ihlal etmenin, bahis oynamanın suç olmadığını söylemiyorum.
Gerekçe değil.
Hiçbir haklı gerekçesi değil. Ama bunu da birazcık da empatiya. Çocuklarımız hata yaptığı zaman biz çocuklarımızı tokatlıyor muyuz önce?
Önce bir uyarıyoruz.
Tabii. Şimdi e, Hakan Başkan diyor ki biz sezonu yedinci, sekizinci, dokuzuncu falan bitirelim diye girdik ama diyor yani bu süreçten sonra işte artık diyor bizim de fikrimiz değişebilir falan. Yani şimdi biz o gurbetçi gençlerimiz, İskenderunspor'daki gurbetçi gençlerimiz araştırılsın, didik didik edilsin, ceza alsın demiyoruz tabii ki. Ama onların araştırmaları ne şekilde olur?
Şimdi ben neyi gördüm biliyor musunuz? Cezalar açıklandı. Herkes önce şöyle baktı. Bende kaç futbolcu var? üç, iki, dört. Rakibimde kaç var? sekiz.
Evet, evet, evet.
Harika bir karar. Destekliyoruz. Yapmayın ya.
Evet, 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 evet.
Buna hiç gerek yok. Kimse de Türk filmi çevirmez.
Çünkü gençlerimize ayrı bir hassasiyetim var benim.
Doğru.
İsimleri dediğimiz gibi bu tür konularla anılmaz. Bu sıfatlar, ünvanlar on, onların üzerine yapışmaz. Bu çok önemli çünkü. Taraftarında bir belirsizlik var. Ben de bir Muğlaspor taraftarıyım. Bende de bir belirsizlik var. Bugün taraftar merak ediyor. E, karar aynı çıktı ve bizim on futbolcumuz belirtilen cezaları aldı. Menaf Kıyanç'ın yönetiminin, Muğlaspor Kulübü'nün planlaması nedir?
Bütün Muğlaspor taraftarları, Muğla halkı, bütün Türkiye ve bütün dünya şunu bilsin ki Muğla Spor'un utanacağı, mahcup olacağı, pişmanlık duyacağı hiçbir eylemi, hiçbir teşebbüsü, hiçbir yanlış işi olmadı. Onu bir önce söyleyeyim. Herkes rahat olsun.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, bu haftaki programımızı Muğlaspor Kulübü Başkanı Sayın Menaf Kıyanç'la gerçekleştirdik. Bizi izlediğiniz için ben şahsım ve Merkez T V adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.